İlk önce şalteri bozacağız ve hızlı olmalıyız. Ha bir de yüzünüzü kapatın. Kimsenin bizi görmesine izin veremeyiz.
Bunları hiç gözüm tutmadı.
Elektrik mi gitti?
Hı hı, evet.
Git jeneratörü çalıştır hadi.
Tamam. İşte bu kadar. Aşkımı tekrar aşağılatmayacağım. Ranveer için öğrenebildiğim her şeyi alacağım ve buradan gideceğim.
Bütün ışıklar kapalı. Bir terslik var.
Hırsız olmalılar. Ama neredeler?
O gün bu kasayı gördüğüm çok iyi oldu. Eminim paranın dışında içinde çok önemli bilgileri de gizliyordur. O yüzden buraya kimseyi sokmuyor. Anahtar burada olmalı.
Evet, işte kızın odası burası. Acele edin.
Kim var orada? Kim o? Kimsin? Hırsız! Hırsız var!
Yoksa seni öldürürüm. Sus.
Hırsız! Yardım edin!
Sus dedim.
İmdat!
Sus, yoksa öldürürüm.
İmdat! Yardım edin!
Sana sus dedim, hadi.
İmdat!
Hırsız mı? Evde hırsız mı var? Gizli mi? Ranveer'in dosyası.
Bay Uttam, Arti abla, beyefendi, beyefendi, efendim, efendim hırsız, beyefendi, beyefendi hırsız, beyim.
Ne var?
Efendim Nena'nın odasındalar.
Evimde hırsız mı?
Ne oldu?
Nerede?
Bayan Nena'nın odasında hırsız var.
Hadi çabuk.
Yürüyün çabuk.
Nena?
Koşun.
Hadi.
Çabuk.
Kimsiniz siz? Gelin. Vikram, ışıkları kontrol et. Hadi.
Tamam abi.
Uttam, polisi çağır.
Tamam abi.
Nirbhay Singh Ahlavat'ın evine kim girmeye cüret edermiş hemen öğrensinler.
Peki abi.
Acele et.
Lütfen sakin olun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim oğlum. Eğer sen burada olmasaydın... Ama nasıl hemen buraya geldin?
Pencereden bakarken gördüm. Motorlarla geldiler ve şaltere gidiyorlardı. Yüzlerini kapalı görünce hissettiğim şüpheden emin oldum. Evinize girer girmez ben dışarıdan girdim ama ışıklar kapalıydı. Buraya gelince de onların Nena'nın boğazını... Neyse, Nena iyi. Önemli olan bu. Lütfen onun yanında olun. Çok korkmuş olmalı. İyi akşamlar.
Dur. İsmini söylemeden mi gideceksin ha?
Veer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.